Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on Eylül iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Bu akşam ateşin çağrısına kulak verdim. Ateş beni çağırdı. Planlamıştım zaten, yapacaktım bir şeyler. Ve yaptım. Ve yaptım, yaptım, yaptım. Evet. Ateşte güzel şeyler yaptıktan sonra e, şu anda ateşi seyretmek için besliyorum. İşte kardeşlerim vardı. Bir şeyler koyduk ateşin üstüne ama şu an sadece ve sadece ateşle ilgileniyoruz. Mangal kömürü yok. Mangalda ateş yapmakla uğraşıyoruz. Yaktık. Hmm, sürpriz canlı yapabilirdim ama gerek yok. Tam gaz devam. Çatır çatır ateş yanıyor. Sesini siz de duyuyorsunuz. Ben ne içiyorum? Rakiya. Armut rakısı içiyorum. Oh. Akşam keyfi yapıyorum. Hava çok güzel. E tabii ki birazdan serinleyecek, şu olacak, bu olacak. Hazırlıklıyız. Hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Gündüz olanlar hiç mi hiç umurumda değil. Çünkü gecenin keyfini çıkarmak için uğraşıyorum. Evet. Biliyorsunuz ateş benim için çok önemli. İnanılmaz bir keyif veriyor bana. Onun için uğraşıyorum.
Bugün plajdaydım. Bir pazar günü yine ee, plaja gittim. Yaz plajına gittim. İnanılmaz keyifli vakit geçirdim. Biralarımı içtim. Kakara kikiri yaptım. Ve sonuçta geldim eve. Hazırlıkları yaptık. Ateşi yaktık. Ateş dediniz mi akan sular duruyor. Rakı yok. Vodka var. Ama ee, bu ateşte vodka ile kutlama yapmak istemedim ben. O yüzden de direktman rakıya, armut rakısına tam gaz devam ediyorum. Etimi pişirdim. Biberlerimi pişirdim. Patatesimi pişirdim. Arkadaşlar eşlik ettiler sağ olsunlar. Şimdi de ateş keyfi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ateş böyle işte. Çatır çatır yanıyor. Yapacak bir şey yok. Gündem nedir ne değildir bilmiyorum. Hiç umurumda değil. Ama yarın gündemle ilgili konuşuruz. Başka bir şeyle ilgili konuşuruz. Artık bakacağız neyle ilgili konuşuruz. Kafam mı? Güzel mi güzel? Plajda bira, arkasına rakıya. On numara beş yıldız. Bu çocuk kaçar. Siz hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.